Lan Ciğer ne yapıyorsun lan? Sen de mi geldin? Babam babanı nasıl dövdü ama?
Ya sus sus ya. Allah Allah.
Sen sus ya domuz.
Ya Serpil anne bana karışıyor ya. Mahmut Kemal.
Ne ya? Nasıl efendim?
Saygısızlık yapma, büyüğün o senin.
Ya bu mu büyük? Bu bak boyumuz bile aynı. Bak al bak dövdürtmüş burada sana.
Nurhan Sarp gel buraya, bir şey konuşalım.
Baba gel yapma.
Yok yok sen gel.
Bak yapma.
Bakın çocuklar. Gelin benim yeğenim, tamam mı? Zorla evlendiriyorlar.
Evet. Nasıl? Pardon.
Siz onu gelinden sonra işte düğün nikah kıyılmadan önce kaçırıyorsunuz, tamam mı? Güvenli bir yere götürün.
Nereye götürebiliriz ki?
Onu orada düşünürüz abi ya.
Tamam hadi biz gidelim.
Düğün başlıyor, hadi gidelim.
Hadi hadi hadi. Milletvekilleri. Baba şansı.
Ya biz de gelelim. Makiyasla da sonra görüşeceğiz. Gözlüğüm çıktı ya.
Ya hadi gidelim.
<coughs> Nurhan abi, Nurhan abi orada ben oturayım lütfen.
Hadi görüşürüz.
Sen piyano çal. Piyanolar çok eğlencelidir.
Otur otur Dona Junior.
Çal çal sen. Ben de sepeti alayım. Baba bir çık ya.
Güzel güzel hanımıma bir tane çiçek.
Ya maşallah ya. Of, rezil ettin beni.
Aha!
Kime rezil oldun diyor?
Birazdan düğünümüz başlayacak. Herkes yerini alsa iyi olur. Ben de mi geçeyim ya? Lan senin boyun niye bu kadar? Oğlum senin oğlum. Kalk lan.
Tamam. Ya ya. Ya maşallah ya.
Lan ver lan şunu. Kaç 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 kaç.
Ya ver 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 ya ver ver ya. Üf, göremiyorum zaten. Merhaba hanımefendi, size e, şu çiçeği vermek istedim de.
Ya neyi ne yapacağım senin çiçeğini?
<laughs> Alın.
Lan yavşak. An oğlum kime diyorsun sen onu? Ya bir şey yok ya. Dünyadan sana gereksiz insanına. Çalın çalın. Gelinine damadımız
Piyano çalıyorum. Lan Esra gelmiş.
geliyorlar. Do bari do ya.
Nurhan abi in in. Nurhan abi.
Do bari do. İyice hocam. Mavi mavi masmavi. Her yer sanki erşer. Hadi geçin. Oo sağ olun. Ver oğlum şunu.
Nurhan.
Hop. Lan sepeti kafama attın lan. Lan ne biçim değil lan. Do bari do ya. La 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 la. Çalsana.
Çalıyorum.
Şarapları da doldurun. Şarap mı içiyoruz lan?
Yok yok, içecek içiyoruz.
Hadi tokuştur.
Oğlum bak günah biricik yapma öyle şeyler.
Tamam mı tamam.
İnşallah cehenneme girersin. Oh. Oh. Oh.
Aramaz şunu söyle. Neyse üst kata geçelim ya.
Ali Muaz'la saçları uzattık ha. Kel bak güzel olmuş mu?
Güzel olmuş çocuk arası.
Hadi üst kata gidiyoruz. Gel gel herkes çiftini aldı mı? Gene damat hazır tam. Spam çabuk koş. Oha şu Ali Muaz'a bak dadanmış. Oğlum çabuk aç. Aa hediyeden bir şey çıktı. Aa.
Ay kırmızı mı?
Aa hediyeden bir şey çıktı. Ne güzel söylemedin sen. Dur başka bir şey aç. Ona da bakalım.
Dur ben açarım ben açarım.
Niye durdu ya? Başka hediye.
Bu güzel ya. Bunu takayım. Oo babamlar görmesin. Bana, bana da ver ya. Neyse ben aşağı bir ineyim.
Düğünde nereye gidiyorsun?
Aşağı bir ineyim sonra gelirim.
Bana e, ay, dans etmek için şeyin oyunu lütfen.
Yok istemiyorum.
Ne diyorsun lan sen?
Ne? Sen bana lan mı dedin?
Oy oy bu ne lan? Hemen yiyeyim. Çok açım.
Abi abi hadi gidelim. Gelin gidiyor.
Nereye gidiyorsun? Ne güzel sen nedir?
Ya abi kaba demedi mi?
Tamam hadi. Niye durdu müzik?
Biz bir tuvalete gidiyoruz. Yok şekil
Ben de geleceğim. Çıkacak kakam geldi.
Yok.
Soğuk tatlı.
Siz nereye geldiniz?
Haberi yok mu senin? Seni kaçıracağız.
Hayır. Ne? Hırsız! Ne oluyor ya?
Oğlum ne hırsızı?
İşte şunları şuraya koyayım. Ne oldu?
Hırsız. O evleneceğim kişiydi. O ben beğendim bunu ya. Bunu takabiliyor muyuz?
Hayır.
Tamam. Hadi aç şunları gidelim çabuk.
Nereye gideceğim?
Spam araba çağır.
Taksi tak... Neyse ben arabaya gel alıp geleyim.
Ben arabayı alıp geliyorum. Gel abi ya. Arabayı uzaktan kumanda takmışım.
Ne diyorsun? Ya ben oraya oturayım. Gelin buyurun size kapı açmadık gelindik diye.
Sen otur.
Hadi.
Nereye gideceğiz?
Kaçın. Onu yolda öğrenirsin. La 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 la. Ne güzel şarkı.
Gelin yok.
Sen buradayım buradayım.
Gelini kaçırdılar. Çekil lan çekil pislik herif.
Oldu küfür.
Gelin yok ya.
Hepsi küfretti, gördünüz mü? Hemen aşağı inmeliyim hemen.
Dur evladım biz de gelelim.
Yok ben gideyim, siz sonra gelirsiniz. Çabuk çabuk. İnşallah bir şey olmamıştır. Nerede bunlar? Burada. Gelelim. Hayır. Hayır. Siz misiniz yakalanan? Ay yakalanacak kişi. Yok biz değiliz. Evet. Şimdi bu hapse gireceksiniz. Bu da o kaçırdığınız gelin mi? O da girecek. Oğlum bunu, bundan kim evlenir lan?
Ne diyorsun lan sen?
Komiser A yüzbaşı haber verin. Şunların da fotoğraflarını çekin. Ben de şunu bir elim alayım. Kimleriniz tanımasın. Geçin fotoğraf çektireceksiniz sırayla.
<clears throat> Tamam neyse kolyemi çıkartayım.
Bayanlar önden spor. Nasıl da güzel çektim. Şurada dursun. Geç şuraya. Bunu tut. O karizma çıkmışım değil mi? Ya asalım bunların fotoğrafları. Bunlar suçlu suçlu. Bunlar azılı suçlu azılı. Eyvah eyvah şunu kendimi çektim. Neyse. Seni de asacağız artık. Geçin şu hapse. Geçin geçin sırayla. Of ya. Niye o da mı gidip evlenecek? Hadi. Şimdi burada kaldınız. Anladınız mı? Anladınız mı? Sen de şuradan çık be.
Tamam ya Allah Allah.
Etrafı temizle. Şurada birazdan döveriz. Bir gidelim şuraya. <laughs> Temizlikçi işini yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ne diyorsun lan sen? Burada ekmeğimizle para kazanıyoruz.
Neyse gel aşağı gidelim.
<coughs>
Gidelim biraz da şuralarda ben oturayım sen temizle.
Temizlemiyorum lan sen temizle.
Of şuraya geçeyim. Hemen de. Spor buradan kaçacağız. Şuralara bir bakayım. O yemek de varmış. Of of. Şunda.
Ha, yemek yiyor, yemek yiyor ya.
Of son lokmayı da bitireyim. Of suyumu da son lokmasını içeyim. Bu ne lan?
Lan!
Bir şey buldum su.
Ne buldunuz?
Oha lan dökülüyor, sessiz ol.
Ay, girelim hadi.
Hadi. Bu ne lan?
Bu ne? İğrenç.
Lan şu tak nerede? <laughs> Şunu tak ne?
Ne yapıyorsun abi?
Çok heyecanlıyım. <laughs> O para buldum. Gelin hanıma yakışır.
Ya ne diyorsun?
Bu da spam. Spam bir tak dene.
Ya uğraşma. Beş yazıyor burada.
Bunlar ne ya?
Ay etraf.
Bunlar ne? Bu ne? Spam.
Lan. Başka da vardır.
İki yazıyor. Bunlar bir şifre olabilir, bir şey şifresi.
Dört yazıyor. Para lan.
Oy!
Zengin olduk. Al şunu. Üst üste tut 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 üst üste. Başka da vardır, zengin olduk.
Ha şurada.
Oo, bir.
Bir.
Ver ben tutayım.
Bakın bunlar bir şey olabilirler.
Aynen aynen aynen.
Yo bir, iki, üç, dört, beş sırayla harfler.
Şuna kolu merak ettim ben.
Ben de. Ne oluyor acaba?
Basın mı?
Acaba böcek öldü diye mi? Ben hiçbir şey anlamadım. Oğlum ne oluyor orada ya? Vallahi anlamadım bir şey. Şunlar ne? Şunları da bir sıkayım.
Ya
Oğlum öleceğiz öleceğiz. Her, her yer temizlendi ama bu hala açılmıyor. Ne yapmamız gerek?
Hmm, güzel.
Sevmişti ya.
Çok açılmıyor.
Açılmıyor. Şu arkadaki yerden çıktık spam ya.
Çıktı sonunda.
Hadi kaçalım abi. Hayır oğlum. İçeri gireceğiz. Onlar bizi haksız yere hapse attı. Biz de onları soyacağız.
Ne?
Yürüyün peşinden. Sessiz ol. Sessiz ol. Evet komiserim. Şu azılı suçların kameralarına bir bakalım. Gittik. Oha bunlar ne lan? Şunu.
Ay zengin olduk yani.
Açtım hemen lan. Gelin. Oha!
Verin bana, tutacağım bunları.
Bunların üstünde tutabiliyor musun?
Şu asayı tutacağım ben. Tutmam onları ya. Alın şunu.
Para bunlar.
Zengin olduk zengin.
Elmas zümrüt. Oğlum al lan şunları.
Tablet.
Bu ne tableti lan? Oğlum tabletimi alıyor ya. Bunu tak sen şunu tak.
Ben de şunu takacağım ya.
Çok güzel. Ne oluyor ya? Her yer kapandı Spam. Spam kaçamayacağız.
Ne yapacağız?
Eyvah komiserim. Eyvah Spam ne olacak? Oğlum oğlum oğlum.
Bilmiyorum.
Oha bu ne lan? Girdi. Hemen paraları alalım. Oha! Oğlum ben bunu elime alıyorum.
Ben de şunu alacağım yani ya. Daha gerek yok.
Komiserim hemen yukarı çıkalım. Eyvah Spam geldi. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Siz bizim hakkımızda olan hayatımızı kısıtlarsanız biz de sizin paralarınızı çalarız. Öyle şey yok, öyle dünya yok. Hemen bunları alın. Sopamı çektim ve kellenizi alacağım. Gel lan, al alabiliyorsan. Al alabiliyorsan.